Sinemciğim ya valla sinirim bir türlü geçmiyor yani. Böyle el ele tutuşmalar, işte efendime söyleyeyim göz göze bakışmalar bilmem ne. Ben de hala bunları insan yerine koyup laf anlatmaya çalışıyorum orada.
Ay minnoşum, bunlar insanlıktan ne anlar?
Yok canım, ne anlayacaklar? Ama yok, bundan sonra ben de insan gibi davranmayacağım onlara. Sema'nın gerçek yüzünü görecekler artık. Ay dur bir dakika. Vallahi tansiyonum düştü.
Ay dur dur, alışveriş yapınca şimdi kendine gelirsin.
Ay Sinem, ne yapıyorsun? Zaten sinirim tepemde, bu dürtme şeysi de ne ya? Uğraştığımız şeylere bakar mısın ya? Ezik gibiyiz resmen. Kadın gitmiş orada Ozan'ı avucunun içine almış. Oh ne güzel. Biz hala köylü çocuğunu zapt ettirme peşindeyiz ya. Saçmalık resmen. Ayrıca dur bir dakika. Bu avukat niye hala beni aramadı? En iyisi ben şunu dürteyim bir. Hı. Hı. Alo Sinan Bey. Merhaba. E, aramadınız beni. Bekledim. Beklediğim sonuçlara vardınız mı peki? Elde ettiniz mi? Ha, bir an önce elde etseniz iyi olur. Çünkü biliyorsunuz şekerim, yoksa kovulursunuz. Hı.
Sayın meslektaşım bir hırsızı savunmaktan gurur duymuyor olsa gerek.
Sayın meslektaşım elinde hiçbir kanıt olmaksızın bir masumu itham etmekten gurur duymuyordur herhalde.
Müvekkilim Sema Koçak bizzat şahit ve şikayetçidir.
Müvekkilim Recep Karaman bizzat olayla ilişkisinin olmadığını beyan etmiştir.
Yeter. Yeter yahu. Lafla yürümüyor bu gemi. Kanıt getireceksiniz. Kanıt. Sen kanıtı önce getirirsen zanlıyı savcılığa sevk ederim. Yok. Önce sen getirirsen zanlıyı salarım. Bu kadar basit. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.